Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün şemsi ve kameri harflere devam ediyoruz. Şemsi ve kameri dersimize devam ediyoruz. Allahu Teala Celle Celaluhu buyuruyor. Kâle Allahu Teala Celle Celaluhu. Ve mâ halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Biz cinleri ve insanları ancak ve ancak bizlere kulluk etsinler, ibadet etsinler, itaat etsinler diye yarattık. Evet. Hamdün nekradır. Alameti son harf tenvin. Çift ötredir. Nekra iken marife yapacağız. Çünkü yalnızca hamd Allahu Teala'dır. Allahu Teala'yadır. El taksı geliyor marife olması için. İlk harfe bakıyoruz. Ha. Harfül kameriye. İzen lam lamül kameriye. Harfi kameriye ise el taksının lamı lamül kameriyedir. Ne oldu? Lamül kameriye nekra'u bil cezmi. Cezm yapıyoruz. Elhamdu. Elhamdu marife oldu. Ne oldu? Hamd yalnızca Allahu Teala'yadır. Hiçbir şeye hamd edilmez. Yalnızca Allahu Teala'ya hamd edilir. Abd, kul, Allahu Teala'nın sevgili kulu. Elhamdülillah dediği zaman Allahu Teala buyuruyor. Kâle Allahu Teala Celle Celaluhu. Hamideni abdi. Abdim beni hamd etti diye buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de Fatiha okuduğumuz zaman da hamdülillahi demiyoruz. Haşa ve kella. Elhamdülillahi buyuruyoruz. Hamd yok. Elhamdülillah. Elhamd marifedir. Allahu Teala açıklamış. Et tesbihu marifedir. Tesbihun nekradır. Tesbihun. Son harfi tenvin. Tesbih yalnızca Allahu Teala'yadır. Ne yapacağız? Marife okuyacağız. El gelecek. El taksı tesbihin ilk harfine bakıyoruz. T Harf-i şemsiye. İzen lam şemsiye. Bişedde. Ta'u bişedde ta'yı şeddeliyor, lam okunmuyor. Ne yapıyoruz? Elifi ta'ya vuruyoruz, vurgu yapıyoruz. Lamı ortadan kaldırıyoruz telaffuz ettiğimizde. Şöyle. Et tesbihu. Yazarken de lama hareke atmıyoruz. Şemsi olan lamlara hareke atmıyoruz. O şekilde. Yazılıyor, sadece harekesi yok. Tesbih yalnız Allahu Teala'dır. O da marifedir. Nekra olamaz. Başkasına tesbih yapılamaz. Gayrimüslim alıyor tesbih gibi boncukları alıyor eline, diyor biding biding biding. Biding yapıyor, kafa çalıştırıyor, hafıza geliştiriyor, bilmem ne geliştiriyor. O işe yaramaz. O yok. Tesbih et tesbihtir. Buradan almışlar, Müslümanlardan almışlar, kendilerine yorumluyorlar. Veyahut daha önceki ümmetlerin yaptığı ibadetlerde tesbih ilahiye varsa onundan yarım yamalak onlara geçmiş bir bilgi olabiliyor. O da eksik oluyor. Et tesbihu, tesbih yalnızca Allahu Teala'dır, marifedir. Ne oldu? Marife oldu. El geldi. Marife oldu. Son harfin tenvini her zaman düşer. Marife olduğu için. Tekbiru. Tekbir, yücelmek, yüceltmek yalnızca Allahu Teala'ya aittir. Nekra olamaz. Ne oldu? Burada tekbirin şeydir, tenvindir. Nekranın alameti tekbir, herhangi bir tekbir, kibirlenme, şeytan, iblis bilmem şu bu kibirlendi, ondan sonra helak oldu. Ne diyor? Allah Teala buyuruyor. Et tekbiru lillah. Tekbir yalnız Allahu Teala'dır. Ne oldu? Tekbirin ilk harfine bakıyoruz. Harf-i şemsiye. T. Ne oldu? Bir şedde. Şedde yapacağız. Lam da lam, o zaman lam da lam şemsiye. Lam-ı şemsiye okunmaz. Kendinden sonraki harfi şedde yaptı. Et tekbiru. Ne oldu? El taksı geldiği için nekiranın alameti olan tenvini de düşürdü. Bir ötre kaldı. Bir tenvin düştüğünde bir harekete kalıyor. Et tekbiru. Şükrün. Şükrün şükür demektir. Teşekkür demektir de. Biz hadis-i şerife Bakarak Resulullah şöyle buyurmuştu. Men yeşkurun nas yeşkurhullah. Kim insanlara şükrederse, kim insanlara haşa, kim insanlara teşekkür ederse Allahu Teala'ya şükretmiş oluyor. Şükrün nekira teşekkür anlamına geliyor. Mahlukatta şey yapıldığı zaman o da raci'un ile şükri şükür de şükra marifeye şey yapıyor. Çünkü Allahu Teala'ya şükrediyoruz. İnsanlara teşekkür ettiğimizde şükür, eşşükru lillah. Şükür yalnız Allahu Teala'yadır. O zaman ne oldu? İnsanlara yaptığımız teşekkür de Allahu Teala'ya yaptığımız şükür de Allahu Teala'yadır. Şükür de teşekkür de şükrün içine giriyor. Şükrün içine giriyor. Ne oldu? Şin harfi şemsiye bişedde. Lam, lam şemsiye la nekrev. Lam şini şedde yaptı. Eş şükürü vurgu yapıyoruz. Her zaman şemsi olduğu zaman. Harfi şemsiye, lam-ı şemsiye ve harfi şemsiye beraber geldiği zaman lam okunmuyor. Eş şükrü diyoruz. Böylece lam ortadan kalkıyor telaffuz edildiğinde. Fakat insanlar anlıyorlar. Duydukları için samih anlıyor. Yefhemu sami'u mine telaffuz. Dinleyici telaffuzdan anlıyor. Eşşükru. Ne oldu? Son harf her zaman tenvindi. Nekirada, nekiranın alametiydi. O alamet de kalktı. Bir ötre kaldı. Eşşükru lillahi. Şükür yalnız Allahu Teala'dır. İnsanlara yapılan teşekkür de kim insanlara teşekkür ederse Allahu Teala şükretmiş oluyor. O da tamamdır. Orada sıkıntı yok. Teşekkür manasında şükrün herhangi bir şükür yapılır. Hangisine? O da Allahu Teala'dır. Zikrun, zikrun zikir. Anmak, hatırlamak. Herhangi bir şeyi anabiliriz, hatırlayabiliriz. Anımsayabiliriz. Hatırlamak ve anımsamak manasında mahlukatlar hani bir seni hatırladım, şöyle hatırladım, şunu andım falan filan.
Ya hatırlıyor musun, hatırlamıyorsun, unuttun mu falan filan gibi bir şey. Dendiği zaman zikrun diyebiliriz. Deriz. Sıkıntı olmaz. Zikrun nekiradır. Herhangi bir zikirdir. Anmadır, hatırlamadır. Basit bir hatırlama olabiliyor. Zikrun ne oldu? Nekiradır. Alameti tenvindi. Çift ötre. Ez zikru zikir yalnızca Allahu Teala'dır. Allahu Teala'ya başka zikir edemez. Başkasını zikredemeyiz. Yalnızca zikir Allahu Teala'dır. Allahu Teala'yı anarız. Kalpler hiçbir şeyle tatmin olmuyor. Ela bi zikrillahi tatmainul kulub. Ancak Allahu Teala'yı zikretmekle kalpler tatmin olur. Ne oldu? Marifedir. Marife kazanıyor. Marifedir. Arif-i Billah'ın zikridir bu. Kur'an-ı Kerim okuyor, zikir yapıyor, ne oluyor? Arif-i Billah oluyor. Veli. Ez zikru. Ne oldu? Zikir yalnız Allahu Teala'dır. Allahu Teala anılır, zikredilir. Velillahil esmaül husna fed'u biha. Esmaül Husna da yalnız Allahu Teala'ya aittir. Onlarla dua edin, isteyin, o zikirleri yapın. Kur'an-ı Kerim'i bolca okuyalım. Ez zikru ze harfi şemsiye. Harfi şemsiye. Huna. Şedde. İzen z harfi şemsiye ise el taksının lamı da lam-ı şemsiyedir. Lam-ı şemsiye la nakra okumuyoruz katiyen. Ez zikru vurgu yapıyoruz. Ez zikru zikir yalnız Allahu Teala'yadır. Yani hamd yalnız Allahu Teala hamd edilir. Yalnız Allahu Teala'ya tesbih edilir. Yalnız Allahu Teala yüceltilir. Yalnız Allahu Teala'ya şükredilir. Yalnızca Allahu Teala'ya zikredilir. Bütün bunlar yalnızca Allahu Teala'yadır. Hepsi marifedir. Marife olmak zorunda. Allahu Teala'yı marife ile bilerek arifi billah zikri yapılacak olmasından ve Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala öyle buyuruyor. Marife ile. Allahu Teala hepsini açıklamış bir bir ayetlerde. Es-siyamu. Siyamın nekiradır. Alameti ötredir. Çift tenvindir. Siyamın herhangi bir oruç gayrimüslim siyam oruç tutmaz yani Ramazan orucu farzdır.
Oruca benzeyen belki bir saat 2 saat tutuyorlar, öğleye kadar tutuyor falan filan. O da oruç değildir. Zayıflamak içindir, bilmem şu bu içindir. Nefse itaat. Siyamın savm Ramazan'dır. Namaz kılmak. Siyamın burada nekiradır. Ne oldu? Nekirayı marife yapmamız gerekiyor. Yani biliniyor Ramazan, Recep, Ramazan ayı orucu, Şaban ayı, Recep, Şaban, Recep, Şaban, Ramazan 3 aylar, diğer oruçlar. Siyamın ne oldu? Bir gün tam tutuluyor. Marifedir, biliniyor. Herkesçe biliniyor. Allahu Teala bildirmiş. Ne oldu? Siyamın şeyken, nekirayken bir ötresini düşürüyoruz. Burada marife yapmak için niye el gelecek? El taksı. Es-siyamu sad harf-i şemsiye. Ana. Harf-i şemsiye bir şedde. Lamı lam-ı şemsiye la nekreu. Es-siyamu vurgu yapıyoruz. Yalnızca Allah-u Teala'yadır oruç. Farz kılınmış. Es-siyamu. Müslümanlara farz kılınmıştır. Es-siyamu marifedir. Keteballahu aleykumus-siyame vel hacce. Allah-u Teala Celle Celaluhu size orucu ve hacı farz kılmıştır. Ketebe yazmaktır. Orada ketebe Allah-u Teala yazdığı zaman farz kıldı demektir.